Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bu videomda size sıralı bir oya modeli göstereceğim. İp koparmak yok, tek sırada oyayı yapıp bitireceksiniz. Yazmamızın dört kenarını önce tığlama için, sonrasında ise oya için dolanmış olacağız. Evet, bu videomda başlangıçta yazmamın kodunu, ipimin rengini ve numarasını, tığ numaramı ve tığlamamı size söyleyeceğim. Sonrasında beraber oyayı yapmaya başlayacağız. Videonun sonundaysa oyanın bitmiş ve ütülenmiş halini göreceksiniz. Bana destek amaçlı kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirip videoma da bir beğeni yapabilirsiniz. Şimdi hep beraber başlayalım. İpim Altın Başak marka 512 numara. Yazmam Cenk marka, rengi buğday, kodu da 512. Biliyorsunuz artık Cenk markalarla Altın Başak markaların renk numaraları aynı. İkisi de 512. Tığ olarak 21 numara bir tığ kullanacağım. 22 numarada kullanabilirsiniz. 21 numara bir tık daha kalın. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. 2 zincirle biraz geniş şekilde tığlıyorum arkadaşlar. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Sizin için olabildiğince yakın çekim ve net bir anlatım yapıyorum. Eğer görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız sağ üst köşeden görüntüyü en yüksek kaliteye getirebilirsiniz. Ayrıca altyazı falan varsa da yine sağ üst köşede bakın CC yazan bir yer var. Oraya tıklayarak altyazıları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Tığ battımdan şöyle tığ battımın altından girip ipimi buraya sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. Bu oya için, daha doğrusu bütün oyalar için şu püf noktayı söyleyebilirim. Elinizi, zincirlerinizi sıkı tuttuğunuz sürece oyanız kalıp gibi olacaktır. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battıya kapattım. 3 zincir sıradaki tığ battıya kapattım. 3 zincir sıradaki tığ battıya kapattım. Şimdi bu işlemi 5 defa yaptım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. 1, 2, 3. yuvama 10 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip oyamın ön yüzünü çevirdim. 5 zincirimi buraya girip kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle kaydırıyorum. Yanına kapatıyorum 5 zincirimi. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yanına kapatıyorum. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yanına kapatıyorum. 4 defa 5 zincir çekip kapattık. Hepsini şöyle sıkı bir şekilde kenara aldım. Kalan kısma sık iğneler yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battıya battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Çevirdim. 10 zincirimi bakın burada 4 tane 1, 2, 3, 4 tane tomurcuk vardı. En sondakine batıyorum. 10 zincirimi buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ön yüzü çevirdim. Yine 5 zincirimi buradaki zincirime kapatıyorum. Zincirimin altından dolanıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine yanına kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. 4 oldu. 4 defa 5 zincir çekip kapattık. Şöyle kaydırıyorum hepsini. Yine buraya 9 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada da şöyle tığ battımın tepesine batıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Çevirdim arka tarafı yine. Yine bakın burada.
İlkinin içinden batıyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5 zincir çevirdim. Buradan kapattım. Yan yana 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. Toplamda 4 tane oldular. Hepsini bir kenara kaydırdım. 9 tane sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sıradaki tığ battının içine batıyorum, kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir sıradakine kapatıyorum. Bu 1. 1, 2, 3 zincir sıradakine kapatıyorum. Bu 2. 1, 2, 3 zincir sıradakine kapatıyorum. Bu 3. 1, 2, 3 zincir sıradakine kapatıyorum. 4. 3 zincir sıradakine kapatıyorum. 5. 3 zincir sıradakine kapatmıyorum. 5 tane yapacaktık. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. 3 zincir çektim. 10 tane zincir çekiyorum 5 tane yaptıktan sonra. Evet, tekrardan söyleyeyim. 5 defa 3 zincir çekip yan tarafa kapattıktan sonra 10 tane zincir çekip arka tarafı çevirdim. 1, 2, 3.'ye 10 zincirimi kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ön yüzü çevirdim. 5 zincirimi buraya kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi yanına kapatıyorum. 5 zincirimi yanına kapatıyorum. 5 zincirimi yanına kapatıyorum. 4 defa 5 zincir çekip kapattım. Hepsini bir kenara topluyorum ve 9 tane sık iğne yapıyorum kalan kısma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı tığ battısına batıyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekip arka tarafı çeviriyorum. Ve burada bakın ilk 5 zincirlik yuvama kapatıyorum. 5 zincir çekip ön yüzü çevirdim. Zincirime kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yanına kapatıyorum. 5 zincir yanına kapatıyorum. Kaç oldu? 4 oldu. Kalan kısma da şöyle bir kenara topladıktan sonra 9 tane sık iğne yapıyorum. Tığ battının tepesine batıyorum 10.'yu da. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Arka tarafı çevirdim. Yine ilk 5 zincirlik yuvama kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip çevirdim. Yan yana 4 tane 5 zincir yapacağız. Birinciyi yaptık. Kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapattım. 5 zincir kapattım. 5 zincir kapattım. Kalan kısma yine 9 tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Yandaki tığ battıya battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. 3 zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. Bu işlemi 5 defa yapıyoruz. Eğer aralığı verdiğim sıklığı diyeyim daha doğrusu az bulduysanız bakın 2 tane boşluk kalıyor arada. Eğer 3 tane kalsın istiyorsanız 6 tane yapabilirsiniz bu işlemi.
Şimdi ben bunu büyütüp ütüleyip size öyle göstermek istiyorum. Modelimiz bu kadardı. Geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Tekrar ediyor arkadaşlar. O yüzden devam etmeyeceğim. Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Tek renk yazmalara yapılabilecek güzel bir oya modeli, yarım yelpaze diyebiliriz. Bakın böyle ütüleyince de kalıp gibi durdu. Bu yazmama yaptığım diğer modellerimi şurada bakın. Buğday yazma yazısına tıklayarak öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz. Bu yazmama bir sürü model yaptım. Tabii bu yazmama bu yaptığım ilk sıralı oyaydı. Genelde yaptıklarım hep iki renkli, üç renkli, çiçekli, fıstıklı modellerdi. Bu da çok güzel oldu, çok yakıştı diye düşünüyorum. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.